Hepinize merhabalar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu kanala geldiğinizde, bu videoyu açtığınıza göre muhtemelen ya hemoroidden şikayetçisiniz ya da hemoroidden şikayetçi olan sevdiğiniz bir insan var. Hemoroide iyi gelecek bir kürden bahsedeceğim bugün. Bu bir seri olacak, yaklaşık 9 videoluk. İlk videoyla başlıyoruz. İlk videomuz dereotu kürü. Evet, Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu tarafından öneriliyor bu. Basur olanlar için önerdiği bir dereotu kürüyle karşınızdayım. Bu kürü uygulamak için sadece bir tutam dereotu ve bir su bardağı içme suyuna ihtiyacımız olacak. İlk olarak dereotunu parçalayacağız iyice ve suyu çıkana kadar ezeceğiz dereotunu. Ardından ezdiğiniz dereotunu içme suyuna koyacağız, içerisine koyacağız. Hazırladığınız bu suyu sabahları ve gece yatmadan önce aç karnına tüketeceğiz. Bu kür düzenli uygulandığınız takdirde basur şikayetlerini kısa bir süre içerisinde ortadan kaldıracaktır. Peki bu kür neden iyi geliyor? Yani şimdi dereotunu parçalama yerine A4'ü de parçalayın diyebilirdim size. Neden iyi geliyor? Çünkü dereotu lifli bir bitki. Bol miktarda lif bulunuyor içerisinde. Lifli olduğu için de haliyle dışkınızın da daha parçalı, daha yumuşak, daha sıkıntısız bir şekilde anüsten çıkmasını sağlıyor. Bu yüzden dereotu içme suyuyla beraber kullandığınız zaman sabahları kullanmanızın sebebi aç karna midenizde, bağırsaklarınızda gayet güzel sindirim sisteminize katkıda bulunuyor. Gece yatmadan önce kullandığınızda da yine aynı şekilde hani geceden kalan besinlerin parçalanmasını sağlıyor. Ve bu dereotu kürü sizin dışkınızı yumuşatacağı için haliyle basurunuza da iyi gelecektir. Yani umarız şifalı günler size olur. Kendinize iyi bakın, esen kalın.